Hepinize merhaba küçük dostlarım. Bugün sizlerle küçük arkadaşımız Hamide'nin ilginç ve bir o kadar da macera dolu hikayesini dinleyeceğiz. Şimdiden iyi dinlemeler, tatlı uykular. Hamide ve Uzay Macerası. Hamide minik bahçesindeki salıncakta sallanırken, sevimli hayvan arkadaşları Peluş, Pamuk ve Çiko etrafında dolanıyordu. Peluş, tüylü bir tavşan, Pamuk, yumuşacık bir kedi ve Çiko ise enerjik bir köpekti. Hamide, onlarla oyun oynarken birden gökyüzüne baktı. Parlak bir yıldız, bahçelerine doğru hızla yaklaşıyordu. "Bakın arkadaşlar, o yıldız bize doğru geliyor," diye bağırdı heyecanla. Hayvanlar da merakla gökyüzüne baktılar. Yıldız, bahçelerine düştüğünde küçük, parlak bir kutuya dönüştü. Hamide, kutuyu dikkatlice açtı. İçinden minik, renkli roketler çıktı. "Vay canına," diye haykırdı Hamide. "Bu roketler nereye gidiyor?" Peluş, meraklı gözlerle roketlere baktı. "Belki de bir maceraya," dedi. Hamide hayvan arkadaşlarına baktı ve gözlerindeki heyecanı gördü. "O zaman ne duruyoruz? Binip görelim," dedi. Hayvanlar, roketlerine binerek uzayın derinliklerine doğru yolculuğa çıktılar. Hamide, uzayın sonsuzluğuna hayranlıkla bakıyordu. Yıldızlar, gezegenler ve galaksiler, göz kamaştırıcı bir manzara oluşturuyordu. "Buraya nasıl geldik?" diye sordu Pamuk. Çiko kuyruğunu sallayarak, "Belki de bir rüya görüyoruz," dedi. Hamide gülümsedi. "Belki de öyle, kim bilir," dedi. Uzay yolculukları sırasında birçok gezegeni ziyaret ettiler. Renkli bulutların olduğu bir gezegende uçan balıklardan, ateş püsküren bir gezegende yaşayan ejderhalardan ve sadece müzikle konuşan bitkilerin olduğu bir gezegenden geçtiler. Bir gün, büyük bir korsan uzay gemisine rastladılar. Gemiden inen uzay korsanları, roketlerine doğru saldırıya geçti. Hamide ve arkadaşları, roketlerini hızla uçurarak korsanlardan kaçmaya çalıştılar. Peluş, keskin dişleriyle korsanların iplerini kesti. Pamuk, çevikliği sayesinde korsanların saldırılarından kaçındı. Çiko ise güçlü havlamasıyla korsanları korkuttu. Uzun ve zorlu bir kovalamacanın ardından, sonunda korsanlardan kurtulmayı başardılar. Uzay maceralarından sonra, yorgun düşmüşlerdi. Roketleriyle dünyaya doğru yola çıktılar. Eve döndüklerinde her şeyin aynı olduğunu gördüler. Bahçeleri, odaları ve oyuncakları. Hemen her şey yerli yerindeydi. Hamide yatağına uzandı ve gözlerini kapadı. Bugün yaşadığı her şeyi tekrar hatırladı. Uzay yolculukları, farklı gezegenler, uzay korsanları. Her şey o kadar gerçekçiydi ki. Bir süre sonra Hamide derin bir uykuya daldı.
Rüyasında hala uzayda geziyor ve yeni maceralar yaşıyordu. Sabah uyandığında Hamide kendini yatağında buldu. Dün yaşadığı her şey bir rüya gibiydi. Yine de o rüya Hamide'nin kalbinde unutulmaz bir iz bıraktı. Hamide bahçeye çıktı ve hayvan arkadaşlarına sarıldı. "Bugün çok güzel bir rüya gördüm," dedi. Peluş, Pamuk ve Çiko da Hamide'ye bakarak gülümsediler. Onlar da o unutulmaz macerayı asla unutmayacaklardı. Hamide o günden sonra her gece uykuya dalmadan önce uzay maceralarını hatırlar ve yeni maceralar hayal ederdi.